Hepinize merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Burada size Roblox'ta ikinci yeşil sandığın Ragdoll Simülatör'dekini badge'ini almayı sizlere göstereceğim. Videomuza geçmeden önce video like atıp abone olmayı unutmayın ve Discord sunucuma da katılmayı unutmayın arkadaşlar. Discord'uma gelip bu tür videolara katılabilirsiniz. Ben direkt chat'e VIP server'ı falan atıyorum. Size direkt linke tıklayıp VIP server'a gelebiliyorsunuz. Bu şekilde videolara katılabilirsiniz ve ayrıca Discord'un bir Robux çekilişi var. Bu yüzden Discord'uma da katılmayı unutmayın. Şimdi oyuna girdik. 2'ye basıp combat'a tıklıyorsunuz arkadaşlar ve 10 tane kişiyi bu şekilde dövmeniz gerekiyor. Direkt elinizdeki 2'ye basıp vurduğunuzda tekrar gidiyor ve bir daha 2'ye basıp tekrar elinize almanız gerekiyor. Bu şekilde bunu sayıyı 10 yaptığımızda direkt alacağız badge'imizi. Şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi biraz zor oluyor ama yapılıyor yani. Discord'dakiler bana yardım etti sağ olsunlar, böyle hemen yapabildim. Şu şekilde hemen hala yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde direkt alacağız. 7 yaptım. Son 3 tane kaldı ve bu arada hala like atmışsınız, like atmayı da unutmayın. Ve son 2 kaldı. Direkt 2'ye bastığımızda tekrar elimizden çektiği için bir daha 2'ye basıp almamız gerekiyor. Evet, badge'imizi aldık. Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi badge'imizi aldık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.